Osteoporoz halk arasında kemik erimesi olarak bilinen durum ve kemiklerin yoğunluğunun azalması, yani içeriğinin azalması, incelmesi ve kırılganlığın artmasıyla birlikte giden bir e, durum. Normal şartlarda osteoporozun kendisi fizyolojik bir durumdur. Yani yaşam boyu kemiklerimiz ihtiyaçlara, hem büyüme ihtiyaçlarına hem çevresel ihtiyaçlara bağlı olarak yapımın fazla olduğu, yıkımın daha az olduğu bir dönem geçirirler. Bu genellikle hayatın, yaşamın ilk yirmi beş ile otuz yıllık dönemini kapsar. Daha sonrasında hem erkeklerde hem kadınlarda kemik yoğunluğu zirve seviyesine geldikten sonra düşme eğilimine girer. Ancak bu genellikle yavaş bir düşüştür. Tabii ömür uzadıkça bu yavaş da olsa düşmenin kendine göre e, olumsuz etkileri veya beklenmeyen etkileri ortaya çıkabilir. Erkeklerde kemik yoğunluğu ve kemiklerin kalınlığı kadınlara göre biraz daha fazla. Bununla beraber tablo aynı şekilde gider. Lakin menopoz sırasında östrojen hormonunun azalmasına bağlı olarak kadınlarda dört ila sekiz yıl boyunca erkeklere göre giderek artan bir kemik yıkımı ortaya çıkar. Ve bu, bu yıkımın sebebi östrojen hormonu miktarının azalmasıdır. Kişilerin bu döneme kadar, özellikle yirmi beş otuz yaşına kadar olan dönemindeki aktiviteleri, bir takım hastalıkları, kalsiyum, vitamin D eksiklikleri gibi durumlar veya aldıkları ilaçlara bağlı olarak da bu kemik yapımındaki azalma veya kemik yoğunluğu etkilenebilir. Onun ötesinde işte çok alkol, sigara ve içen kişiler veya çok hareketsiz kalan, güneş, güneş görmeyen kişilerde osteoporoza eğilim daha belirgin şekilde karşımıza çıkabilir. Kişiler yaşlandıkça hem kilo alırlar, hem hareketleri azalır, hem işte kronik iltihaplı romatizmal hastalıklar, tiroid az çalışması, sigara, alkol alımı, epilepsi gibi durumlarda kullanılan ilaçlar veya astım, koah gibi durumlarda kullanılan, düşük de olsa kortizon içeren ilaçlar uzun süre kullanıldıklarında kemik yapımında azalmaya veya yıkımında artışa neden olabilirler. Böyle olunca daha önceki özellikle hormonal durumlardaki östrojen azalması ile de ilişkili olarak meydana gelen kayba ek, kayba ek olarak bunların da etkisiyle kemiklerin kırılganlığında daha artış, daha belirginleşme meydana gelir. Özellikle Düşmelere bağlı veya küçük, daha önce herhangi bir sıkıntı oluşturmayan küçük e, travmalarda bir takım kemiklerde, el bileğinde, işte ayakta ve benzeri yerlerde veya sırtta kırıklar meydana gelebilir. Bunlar e, kırıklar esas itibariyle osteoporozun bizim istemediğimiz sonuçları olduğuna göre esas, e, bunları biz e, uygun yaklaşımlarla geciktirebiliriz veya minimize edebiliriz.